Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Brawl Stars videosu karşınızdayım.
Out of my way, jabroni!
Ee, şimdi rütbe atmayı göstereceğim. Bir beş veya altı dakikalık bir video olacak. Şimdi başlayacağız.
Let's go kick some.
Bekleyeceğiz bakalım takım arkadaşımızı. Ve oyunu başlattık. Şu anda çok iyiyiz.
Out of my way, jabroni!
Evet arkadaşlar. Şu anda çok iyi oynuyoruz. Takım arkadaşımız kurtarmaya Benim arkadaşım Alabilir miyim? Vuramaz zaten. Yedi. Büyücü Barley attı. Ateş etmese çok rahat alacaktım. Sinir oldum. Onu kesmeye gideceğim şimdi. Ee, size de rütbe atmayı göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel. Ama sonradan Barley'in çok iyi bir hamlesiyle yani Barley kendi paçasını kurtardı diyelim.
I'll fix this situation.
Evet, çok iyi oynadık. Ee, şimdi bir daha girdik. üç tane büyük kutumuz var. Ee, bir tane daha şimdi büyük kutu lazım. Sizin gözünüzün önünde açacağım arkadaşlar hemen. İçeri girmeye çalışacağım. Öldüm.
Ne yapayım ya? Sinir oldum ya. Ve tekli girme, tekli gireceğim. Demin ee, biraz önce video çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Şimdi kısa bir video çekeceğim. Arkadaşlar beleşe ee, WhatsApp'tan bir şey geldi. Sinir oldum, neden gönderdilerse. Şu anda dibimde Dynamike'ı. Poco var yedi üç. Çok iyi oynadık ama maalesef on beş.
I'll fix this situation.
Arkadaşlar şimdi kutuları açalım mı veya rütbe mi atalım bir daha? Ben rütbe atlatmaya deneyeceğim yine. Karakter arıyorum rütbe atlatabileceğim. Hepsi o kadar rütbe atıldı ki yani rütbe atlatacak karakter bulamadım. Yani maalesef şimdi e, kutu açacağız. Arkadaşlar karakter diyecektim ama maalesef karakter gelmedi. Arkadaşlar bende sürekli aksesuar çıkıyor. Arkadaşlar son kutumuzu açıyoruz. Maalesef arkadaşlar ee, çok şanssızlık denk geldi yine. Sinir oldum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, sizi seviyorum ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.